Yavaş!
Ne aradınız siz?
Onu biz biliriz. Siz de bir rahat durmuyorsunuz ha. Bizim de başımızı derde sokacaksınız.
Biz ne yaptık be?
Allah bir şey yapmadık. Kapınızda polisler geldi.
Ulan siz etrafınıza baksanıza biraz. Memleketin haline baksanıza. Korkunuzun esiri olmayın artık, yeter.
Köleler efendilerinden nefret etmektense özgür ruhlu kölelerden nefret etmeyi tercih ederler. Böylesi daha güvenli ve kolaydır. Kişilik sahibi olmak gibi bir külfete katlanmayı gerektirmediği gibi efendilerinin gözüne girme fırsatıdır aynı zamanda. Konu bu olduğunda öyle çabuk birleşirler ki şaşarsın.